Sitler maşı Korkma bir gün. ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır hakka tapan milletimin istila ben ezelden bildim hür yaşadım hür yaşarım hangi Sen gibiyim, ben de çiğner aşarım? Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı! Düşün altındaki binlerce kepersiz yatanı! Sen şehir olsun, incitme yazıktır atını! Ver dünyaları alsan da bu cennet vatanı! Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda! Şu feda fışkıracak toprağı di üstünde, kustule minne O zaman beydire bin secde eder var satışım Haydi gidi hamamına hi boşalıp kan yeşiyim Fışkırın nurşim cilet gibi yerden aşım. O zaman yükselmek aşağıda her kim boş kaldırmanın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkına yok ihmihlal. Haklıdır,